RuLingGame'de her zaman arkadaşlar, bugün Minecraft Survival Games soruyoruz arkadaşlar. Par yetmiş iki map'indeyiz. Ee, selam dostum. <laughs> Aile set adam. Ee, eskiden bazıları da böyle inanırdı, böyle skinler yaparlardı. Bazı çok eskiden e, insanlar inanıyordu. Ee, bugün Survival Games oynuyoruz. Par yetmiş iki map'indeyiz. Umarım iyi bir oyun olur arkadaşlar. Temiz bir oyun olur. Hemen ortaya koştum. O baba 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 baba. M C S G'de şöyle ufak update'ler gelmiş de. İşte ne bileyim, e, ondan geri yani ekranda çıkıyor şeyler de geride kaldılar yani biraz. Ee, çok kötü sorular bile onları on yıl önce, önceden yaptım. M C S G bu konuda çok geride kaldı, o yüzden e, yorum yapacak bir şey yok yani. Tabii ki de güzel olmuş ama e, çok da gerek yok ya. Abi niye vuruyorsun bana? Niye vuruyorsun? İşte böyle geberirsin. Belki arkadaki adam da vurmuş olabilir, bilmeyeceğim. Bilmeyeceğim ne ya. Abi şimdi şurada iki tane adam var. Sol tarafta da bir tane adam var. Ne yapacağız? Ben şu iki de adama dalacağım. Onları almaya çalışacağım. Golden Apple harcamasaydın. Neden Golden Apple harcadın? Günah. Golden Apple yemek günah. Bu ne abi? <laughs> Öleceksin sen, her türlü öleceksin yani. Şu üstteki adam da bizi bir atlayıp çılgınlık yapmasın. Şöyle birazcık da toparlanmak istiyorum. Ee, abi adam geliyor. Diamond Sword yapacağım. Tamam, Diamond Sword'u yaptım. Bu adam <laughs> gelse de zaten ölür yani. Çok durumu kötü çünkü. Şöyle bir envanteri bir düzenleyeyim tekrar. Evet, tamamdır. Şimdi adamlara doğru gideceğim ve onların hepsini öldüreceğim. Bir önceki bölümde No Sprint K Challenge yapıyordum arkadaşlar. Gayet güzel gidiyordum. Tam yapacaktım. Bir tane hack çıktı. Adam efsane hackti ve öldüm. Ee, ben de videoyu attım yani. Çünkü gör-, görmenizi istedim. Eğlenceli ve güzel bir video olmuştu. Ben sadece kazandığım oyunları değil, e, eğlendiğim, e, güzel olan videoları da atıyorum yani. E, sonra diyorlar yok İsmet paslandı, İsmet ölüyor. Ben o videoyu atmayabilirdim. Sadece kazandığım videoları da atabilirdim. Veya sadece çok iyi oynadığım videoları da atabilirdim. Ama öyle de yapmıyorum. Çünkü öyle yapmak çok saçma yani. Adam sadece kazandığı videoları atıyor. Mesela adam bin kere ölüyor, sadece kazandığı video atıyor. Sonra adam iyi oynuyor. Biz, e, kötü oluyoruz yani. Evet, ikili team. Öyle arkadaşlar yani. Çok da anlatamadım tam ne demek istediğimi ama yani bir videoda ölünce hemen yok İsmet paslanmış falan gibi şeyler demeyin. E, çünkü ben o videoyu atmayabilirdim. Sizin yine de görmenizi istedim. Çünkü video kaliteli olduysa kazanmak kaybetmek bana göre önemli değildir. E, çünkü yani sonuçta siz izliyorsunuz, o videoyu izlerken beğenmeniz önemli. Benim kazanıp kaybetmemem önemli değil. Ben o yüzden zaten beğendiğim videoları atı-, atıyorum. Mesela ben oyunu kazandım fakat video çok kötü olmuş. E, bu videoyu atmam ben yani. Çünkü kötü olmuş sonuçta, siz izlerken zevk almazsınız. Ben de her videoyu çektikten sonra bir kere izliyorum nasıl, e, sıkılmadan izleyebiliyor muyum diye.
Ve ona göre atmaya çalışıyorum. Umarım yani videolarımı siz de beğeniyorsunuzdur. Şöyle envanter düzenlemesi yapıyorum. Evet, tamamdır. Şurada bir adam gördüm, gidip onu kesebilirsem iyi olur. Bu arada on bir kişi kalmış. Videoyu beğen, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü gerçekten de beğeniler eskisi gibi hiç değil yani. E, izlemeler de eskisi gibi değil. Abonem eskisinden fazla ama izlenme de e, yerlerde, beğeni de yerlerde. E, eskisi gibi olun ve şöyle bana tekrar e, gücünüzü gösterirseniz yani sevinirim. Adamın ismine bak. Didi. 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 Ve Didi öldü. Sol tarafta da Didi var ha. Neyli bu? Şeftali. Bu adam büyük ihtimalle spectate. Evet, spectate. Evet abi, yine ikili team. Kaç tane ikili team keseceğiz ya? Hep ikili team çıkıyor. Hack çıkıyor. Üçlü takım çıkıyor. Yeter ya, biz de Allah ne yaptım ben? Yeter, biz de insanız yani. Evet. Güle güle dostum. Ee, hemen şu gereksiz itemları atayım ben abi. Ve sekiz kişi kaldı. Güzel ya, oyun iyi ilerliyor. Umarım kazanırım yani. Çünkü kazanmak da istiyorum açıkçası. Ee, hack falan çıkmaz. Abi canım az. Makro. Adam acayip makro. Nereden anladım derseniz. Of lan ben <laughs> öldüm lan ben. Lan. Lan git makrocu. Abi burası neresi? Burayı ben bilmiyorum. Abi çok fazla adam var. Burası iyi bir rota ama çok e, dar bir alandaki bir rota. Oradan felaket makro, uzaktan zaten bana öyle bir vurunca partiküllerden falan ben anladım. Şimdi ben orada gidip clean up yaparsam çok iyi olur abi. Ki rolleri değiştik. Abi adam nasıl makro basıyor? Siz de görüyorsunuz zaten. Ee, sıkıştın. Hiçbir yere kaçamayacaksın dostum. Seni öldürmek öldürmek istiyorum. Orlar yanmaz. Boşuna uğraşma. Ve öldü. Clean up. Woohoo. Bir tane daha adam geliyor. Bir riske girmeyip golden apple yesem yiyeceğim. Şimdi hack falan çıkar yani, hiç riske giremem. O yüzden golden apple yedim. Abi dalga geçiyorsun ya. Dalga geçiyorsun. Adam spectate etmiş. Of, moralim bozuldu. Böyle bir şey olabilir mi ya? Tüh. Ben hiç riske girmeyeyim diye yedim abi golden apple. Ne bileyim adam hack çıkar veya iyi oynar falan beni keser diye. Ama adam spectate çıktı ya. Böyle bug'ların olmaması lazım artık ya. Of, gitti güzelim golden apple'ın boşuna. Şu gereksiz itemları ben atayım. Ee, oltam kırılmak üzere. Şunu alalım, şöyle birleştirelim. Tamam. Şunları da atacağım. Tamamdır. Gidelim şimdi.
Ee, onu nedense yani şu an çok kazanacak gibi hissediyorum. Ee, çünkü nedense <laughs> şanslıyım yani, şans var bugün. Ben de anlamadım bir şekilde. Oraya girdiğimde öyle de bilirdim yani, adam başka adam olmasaydı adam bana gelirdi, ölebilirdim. Ama bugün bende şans var. Umarım e, kazanacağım yani, bu oyunda şans var. Bazen de şans olmadı mı kazanamıyorsunuz çünkü her şey şans yani bu hayatta. Ee, evet orada da bir tane adam var. Ne bu adam? Chain set mi? Evet, zincir set adam. Dın dın. Neden zincir set giydin? Evladım arkana bakmayı öğren. Ben sana öğretmedim mi arkana bakmayı? Bak Golden Apple'ı elinde tutuyorsun. Ne kadar kötü davranışlar. Adamdan uzaklaşmadan Golden Apple yenir mi? Hiçbir etkisi olmadı o Golden Apple'ın. Aa, o bak gitmiş mi? Hayır, öleceksin sen. Sen öleceksin, deathmatch başlayacak dostum, gel buraya. Arkasına bakmayan çocuğun hazin sonu. Dırırı. Katniss mı geliyor? <laughs> Evet, Katniss. Böylece de deathmatch başlamış oldu. Ulan Golden Apple yemeseydin bana kalsaydı ya lan. Niye yedin Golden Apple'ı? Gitti güzelim Golden Apple ya. Adam kendisi de gitti, Golden Apple'ı alıp götürdü. Şu gereksiz şeyleri de atacağım deathmatch başlamadan önce. Of of of. F N S'lere bak ya, ne kadar çok F N S'miz var arkadaş. Ve on tane ayranımız var. Of, çok geliştik abi oyunda. Harbiden bayağı bir geliştik uzun zaman sonra. Bayağı bolluk içinde oynuyorum şu an. Şu F N S'yi şuraya alayım o zaman. Ee, okum otuz sekiz tane var fakat yine de yapmak istiyorum. Zaten F N S yapmaya gerek yok. Ee, bayağı bir F N S'm var. Ok yapayım birazcık çünkü bu ortasında bu ok bayağı bir işe yarıyor. Tüm şeylere ok harcadım ve bayağı da bir okum oldu. F N S'ler de zaten bu kadar. Bu ortada yeter de artar bile. Ee, hadi bakalım. Rakiplerimizin durumu nasılmış? Onu öğreneceğiz birazdan. Oyun acaba kaç dakika sürdü onu da merak ediyorum. on tane ayranım var. Oo, wow, wow, wow. Abi Golden Apple'ın boşu boşuna gitti ya. Team, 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 team. Pro çocuk team. Şöyle oku. Şunlara bir ok spam yapmak istiyorum. Umarım şu arkadaş da arkalamaz yani beni. Fakat ben mi arkalasam acaba? Çünkü bu adam ölecek gibi. Ben arkalıyorum arkadaşa, kusura bakmasın. Çarpıl.
Şu golden apple'ı da şöyle yiyelim. Sen de gel buraya dostum. Zaten senin bir okluk falan işin var. Abi önüme ne geçiyorsun? Dostum dostum kaçamazsın. Lan. Makron bu. Bak hala, o hala tarıyor. Şuradan şöyle köşeden köşeden. Ve ve G G. Evet. Ee, beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Ee, görüşmek üzere. Sizleri seviyorum.